Ee, ne yapacağız bugün? Tabii ki yatağa gideceğiz. Sarmaş dolaş. Günün bütün yorgunluğunu senin içinde. <laughs> Gel şöyle. Sana bugün neler neler yapacağım biliyor musun? Ya. Çok fena yoracağım seni. Bazı yerlerin kızaracak. Öyle bir... Neyse çok ileri gitmeyelim. Daha gece uzun. İçin eriyor değil mi? Ben bunları söyledikçe. Erisin erisin. Erisin niye söylüyorum? Yoksa niye söyleyeyim? Gel şöyle uzan yanıma. Yaklaş bakayım. Tabii ki sen de yaklaşacaksın. Romantiyiz diye de emir vermeyi bırakacak değiliz. Fıştık. Saçlarını at bakayım omzuma. Benim en sevdiğim halin, halim, halin ne ya? En sevdiğim halin hangisi? Hmm. Hoşuna gidiyor mu böyle? Yani böyle biraz aşk kokuşko, romantik. Hatta şu ışığı da kapatalım. Bir de gece lambası. Neredeydi bu gece lambası? Şu çekmece. Güzel loş ışık. Seviyor musun bu halimi? Loş ışıkta. Senin boynunda kaybolan Caner. O Caner de seni çok seviyor.
Ben senin her halini seviyorum. Bir halini diğer halinden daha fazla değil. Hepsini çok seviyorum. Hepsi birbirinden eşsiz ve özel. Ellerini tutacağım. Yaklaş. Mesela böyle baş parmağımla elinin üstünü okşarken diğer dört parmağımı da elinin altından tutuyor mu böyle? Şöyle yani. Böyle hoşuna gidiyor mu yoksa parmaklarımı parmakların arasından mı geçireyim? Şöyle yani. Aç parmak aralarını. Bunu daha çok sevdin herhalde. Tamam, kitle parmaklarını, kalsın böyle. Yok, ben de böyle seviyorum. Sol elim böyle kalsın, sağ elimde parmak uçlarıyla senin saçlarında kalsın. Sırtını biraz ileri götürsene, kolumu çekeceğim, sıkıştı. Uyuşacak. Tamam yaslan. Koy başını omzuma. Ya sen yapsana böyle, her şeyi ben söylüyorum. Tamam. Tamam. Tamama tamam diyorum. Aynen. Benim romantikleştiğimi tamama timam deyişimden anlayabilirsin. Timam diyorsam ben romantiyimdir. Tamam diyorsam daha şey gidiyorumdur. Dominant gidiyorumdur. Uzun zamandır beraberiz.
Ben hala yani ya da o cümleyi öyle kurmayayım. Yok yok. Ya ben önceden biliyorsun eski ilişkilerimde çabuk sıkılan biriydim ama senden hala sıkılmadım hiçbir zaman. Yani bir buçuk ay. Ama yine de uzun bir süre yani. İleri zamanlarda da sıkılmayacağım. Peki ya sen? Hala sıkıldın mı? Sık- Nasıl karşılaştık biz böyle seninle? Bir anda çıkıverdin karşıma. Daha yakın zamana kadar birbirimizi tanımıyorduk bile. Bebeğim, ben seni seviyorum. Biz seninle sonsuza kadar böyle kalacağız, biliyor musun? Evet. seksen yaşına geldiğimizde de seninle hala aynı bu şekilde kalacağız. Nasıl bu kadar emin miyim? Eminim. Bunu anlamak zor değil ki. Yanlış düşünebilirsin. Yanlış anlayabilirsin. Ama yanlış hissedemezsin. Senin bana olan ilgin aşikar. Keza benim ilgim de sana öyle. Yaklaş, yaklaş. Seni seviyorum. Seni istiyorum.